Not: Bu videoda bahsedilenler yatırım tavsiyesi değildir. Neden para biriktirmeliyiz? Ben de para biriktirmenin ne kadar önemli olduğunu öğrenciyken öğrenemeyenlerdenim. Ama inan bana mesele eline büyük paraların geçip geçmemesinden ibaret değil. Mesele para ile kurduğun ilişki. Finans yönetimini iyi bilen bir asgari ücretli bu konuda hiçbir fikri olmayan bir memurdan daha sağlam bir gelecek kurabiliyor. Ve bunun tek bir sırrı var: harcama alışkanlıkları. Hangi mesleği yapıyor olduğunuzun önemi yok. Ne yapıyor olursan ol, kazancının dönüştüğü tek bir araç var. Ama sadece onu kazanmak bir başarı elde etmenizi sağlamıyor. Nasıl bir diplomayı almanız iş hayatını garanti altına almadığı gibi parayı kazanmış olmanız da onu doğru şekilde kullanacağınızın göstergesi değil maalesef. Bugün 10 milyon TL'niz olsa onu nasıl yönetirsiniz sorusunun cevabını gelin yorumlarda konuşalım. Bunu neden öğrenmemiz gerekiyor biliyor musun? Çünkü her ne kadar bugün elimizde küçük paralar varsa da bu paraların bugünkü değeri birkaç yıl sonra çok farklı bir hale gelebilir. Size çok basit bir örnek vereceğim. Bugün üniversiteden mezun olduğunuzu varsayalım. 4 yıllık bir üniversite başlangıcında almış olduğunuz 1 gram altının o günkü değeri yaklaşık 454 TL. Eğer bu 1 gram altını hiç satmadan tutmuş olsaydınız 4 yılın sonunda, yani bugün itibariyle 3824 TL para değeri olacaktı. Yani satın aldığınız rakamın tam %740 katı. 2021 yılında net asgari ücret 2825 TL idi ve kabaca 6.22 gram altın alınabiliyordu. Bugün asgari ücret 22.000 TL ve 5.7 gram altına karşılık geliyor. Tabi buna dövizin baskılandığını da eklemek gerekir. Altın da bir döviz cinsi yatırım aracı olduğu için döviz ne kadar yükselirse altın da o oranda yükseliyor. Bunu da aktarmış olalım. Yani asgari ücret TL bazında artsa bile altın cinsinden alım gücü şu an itibariyle %5 azalmış durumda. Bir de bunu 10 gram ve 100 gram üzerinden siz hesaplayın. 4 yıl önceki bir yatırım ile bugünkü yatırım arasındaki farkı baz alarak aradaki uçurumu bir de siz düşünün. Ama yatırımın ilk adımı bugün toplamaya başlamak. Harcamalarınızı takip etmeye başlayın. Ben ne yaptım biliyor musunuz? Telefonuma bir bütçe uygulaması indirdim. Sponsorlu reklam yok, korkmayın. Herhangi biri olur. Hatta bir not defteri bile yeter. Sonra başladım her gün neye ne kadar harcadığımı not almaya. Bir kahve, bir sakız, abur cubur, bir tıkla sipariş edilen saçma şeyler. Günün sonunda baktım ki ihtiyacım olmayan onlarca şeye para gömüyorum. Ve itiraf edeyim, bazılarının varlığını ben bile unutmuşum. Artık bir şeyleri fark etmenin zamanı. Heveslerini ihtiyaçlarının önüne geçirmemelisin. Çikolata mı canın çekti? Almak zorunda değilsin. Sigara? Bırak sen de şunu. Kahve? Belki her gün değil, haftada 1-2 gün. Küçük görünen bu harcamalar büyük alışkanlıkların temelini oluşturuyor. Ve günün sonunda bu alışkanlıklar ya seni tüketen biri yapar ya da özgürleştiren biri. Aslında özgürleşmek için tüketmek gibi bir kavram var. Ama bunun için doğru ürünü tüketmen gerekiyor. Birikim yapmaya nereden başlamalı? Ben kendime bir kural koydum.
Gelirimin %20'sini mutlaka bir kenara ayıracağım. Eğer 1000 TL bütçem varsa bunun 200 TL'sini bir kenara ayırıyorum. Ama sadece ayırmakla kalmıyorum. O parayı korumanın yollarını da arıyorum. Biriktirdiğin parayı ne yapacaksın? Öylece dursun mu? Yastık altına mı koysam? Hayır. Çünkü sadece para olarak kenara koymanız onu değerli bir hale hiçbir zaman getirmeyecek. Parayı kazandıktan sonra bir de onun değerini koruman gerekiyor. Her para biriminin bir merkez bankası ve kendi içinde enflasyonu vardır. Dünya üzerinde hiçbir merkez bankası durduğu yerde durmaz. Mutlaka para basar. Bu ne demek? Yani zaman içerisinde senin paran erir. Yumuşak adı enflasyondur. Bir nevi borç eritme taktiğidir ülkelerin. Bu yüzden kazandığınız küçük değerleri doğru şekilde yatırım araçlarına yönlendirmeniz gerekir. Altın ve gümüş benim gibi küçük hesaplarla başlayan insanlar için en güvenli limanlardan ikisi olabilir. Fiziki olanı daha makbuldür. Öyle yatan iş adamlarının ve nenelerimizin şıngırdattığı cinsten ya da sekban gibi kola takılanlardan. Ama bankalardan da kağıt altın ya da dijital altın alabilirsin. Az önce altının 4 yıl içerisinde sana kattıklarından bahsetmiştik. Eğer bankadan almayı planlıyorsan alım satım kesintilerini bir gözden geçirmelisin. Vadeli mevduat. Hesabı az riskli, sabit getirili. Genellikle az ama garanti olsun diyenler değerlendirir. Mesela ayın ortasında kredi kartı ödemelerini yapacaksın. Ama o para zaten bankada duruyor, değil mi? O zaman neden son ödeme gününe kadar vadeli hesapta tutmayasın? Örneğin dün kredi kartının hesap kesimiydi ve bugün 10.000 TL değerinde bir harcama yaptın. Harcayacak olduğun cebindeki 10.000 TL'yi 39 gün sonra ödeyeceksin ve yıllık %40 getiri oranı ile bu süre içinde bankada durursa yaklaşık 390 TL sana getiri sağlıyor. Bu parayı harcamadan parasını kazanmaktır. Bu sayede hem kredi kartlarına dağılan aylık harcamaların ödemelerini bir sonraki aya öteleyebilirsin hem de düzenli ödemelerin yapıldığını gören bankalar senin kredibiliteni arttırabilir. Bence hiç fena değil. Bireysel emeklilik sistemi. Devlet belirli bir oranda katkı veriyor. Bu senin için ilgi çekici olabilir. Az yatır, uzun vadede büyük kazançlar elde et. Emeklilik planlarını gerçekten garanti altına bu şekilde alabilirsin. Ama ben kendi adıma şu anki yüksek enflasyon ve faiz ortamında bunu çok da verimli bulmuyorum. Bence daha stabil bir ekonomide uzun vadeli düşünüyorsan mantıklı olabilir. Yani karar senin ama araştırmadan da geçme. Yatırım fonları içinde altın da var, hisse de var, yabancı borsalar var, döviz var. Yani tek bir yatırım aracı değil, bir nevi sepet. Ve sen eğer yatırım konusunda çelişkiliysen bırak uzmanlar yönetsin. 100 TL ile yatırım yapmaya bile başlarsın. Her bir banka hesabından kolayca satın alınabilir. Risk seviyesi 1 ve 7 arasında puanlanır. Zamanla öğrenirsin. Ama her yatırım aracında olduğu gibi araştırmadan aceleci davranmanı tavsiye etmiyorum. Hisse senetleri.
Bir şirkete ortak olmak gibi düşün. Kazancın da var, riskin de var. Bazı şirketler temettü veriyor, yani kar payı. Ama unutma, çok kısa sürelerde yani birkaç gün içinde %20'lik bir artış veya düşüş seni uykusuz bırakacaksa hisse senedi sana göre uygun olmayabilir. Kalbinin dayanması lazım bazı şeylere. Kendi risk profilini tanımadan bu yola girmen doğru olmayabilir. Bugün yaptığın birikimlerin sana sağlayacağı en büyük şey özgürlük. Yarın yüksek lisans yapmak istersen, kendi işini kurmak istersen, yurt dışına çıkmak istersen, vize alabilirsen, kimseye muhtaç olmadan ilk adımı atabilmek. İşte bu yüzden biriktiriyorsun. Bugün atacağın küçük adımlar yarının dev fırsatlarının kapılarını aralayabilir. 50 TL bile olsa ayır. Her gün küçük bir giderden feragat et. Bir hedef koy kendine ve kendine çalışmaya başla. Senin harcadığın kadar çalıştığın bir dünyada kendin içinde üretmelisin. Ufak hedefler koy ve para biriktirmeye başla. Gelecekteki sen bugünkü sana minnettar kalacak.